kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak bilinen şahıs, Seyyid Muhammed El Hüseyin'i Efendi'den Rifai tarikatına girmeyi istediğinde kendisini hüsnü zannından dolayı kabul etmiş ve tarikat icazeti vermişti. Kendisinin mevzu hadisleri yani uydurma hadisler neşretme hususunda uyardığındaysa, zamanında kendi yapmış olduğu hatta bu yüzden kanunen yargılanıp hüküm giydiği şeyler ile Seyyid Efendi itham etmeye başladı ki her kap içindekini sızdırır. Buna rağmen Seyyid Efendi ehl Sünnet ve Cemaat safı yarılmasın diye kendisini kale alıp cevap vermemiş ve tüm bu iftiralarına tahammül etmiştir. Ancak çok sayıda ilim ve tasavvuf ehli hakkındaki yakışıksız söz ve fiillerini işitip Müslümanların umumuna özellikle de Türk halkının dinden uzaklaşmasına Bidatlerin ve mevzu hadislerin neşri gibi sebep olduğu zararları görünce istihare ve istişarelerden sonra Seyyid Efendi kendisine vermiş olduğu tarikat icazetlerini geri almaya karar verdi. Bu saatten sonra ne Seyyid Efendi'nin onunla ne de onun Seyyid Efendi ile hiçbir alakası kalmamıştır. Zira bu tasavvuf yolu şahsi menfaatler ile kirletilmeyecek kadar Hak ve nezihtir. Allah onu, bizi ve tüm Müslümanları ıslah eylesin. Ben bu bilgiyi Seyyid Efendi'ye çok yakın, güvenilir bir kaynaktan elde ettim. Bismillahirrahmanirrahim. والنجم الثاني سيدي الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة الله والسلام, الله والسلام الله على سيدنا على محمد الله وعلى, الله وعلى آله وعلى وصحبه سلم سلم أبايعك أبايعك على الطريقة على الطريقة الرفاعية الرفاعية العلية العلية ورضيت رضيت بالسيد السيد القطب الكبير القطب الكبير السيد السيد احمد الرفاعي احمد سيدي، الشيخ الشيخ محمد محمد شمس الدين شمس الدين عجان الحديد عجان الحديد وسيدي سيدي شيخي شيخي عثمان ابو البركات عثمان ابو البركات سيدي، سيدي، سيدي شيخي شيخي سيد سيد علي عجان الحديد علي عجان الحديد

على بركه الله على بركه الله ورسوله قل قبلت مصر؟ أبيتوه. قبلت مصر. قبلت مصر. قبلت قبلت الفاتحه اعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تعبد يا ترى السعادة من الصغار الله Değerli kardeşlerim. Umarız ki bu açıklamadan sonra cübbeli Ahmet isimli şahsın neden Seyyid Muhammed El Hüseyni efendiye devamlı iftira attığı anlaşılmıştır. Allah yardımcımız olsun. Allah tüm iftira atan kişilerden bizleri muhafaza eylesin. Amin.